Buna göre bu çerçeve oluşturan tahtalardan birinin yüzünü, görünen yüzeyinin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi ikizkenar yamukluğun uzun kenarı, taban uzun kenarı A olsun. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane taban var. on altı artı üst tabanımız B olsun. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki artı on iki B eşittir seksen sekiz. İçteki çevremiz seksendi. Burada yine burası A birimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki A artı B'lerimiz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı ve eşittir seksen sekiz. Taraf tarafa toplarsak yirmi sekiz A artı yirmi sekiz B eşittir. Pardon, on iki A artı on altı B seksendi. Toplarsam sekiz yüz altmış sekiz gelir. yirmi sekize bölersem taraf tarafa A artı B buradan altı gelir. Evet, dikdörtgen ol-, olduğu için şu köşede doksan derece iki eş parçaya bölecek. kırk beş, kırk beş bölecek. O zaman yamuğu buraya çizersek bir tanesini ikizkenar yamuk. Bu açımız kırk beş derece, doksan derece, doksan derece. Dışın çevresi seksen sekiz, için çevresi seksen ise fark sekizdir. Fark şuradan gelecek. Şu parça. Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz parçamız sekiz ise bir parça bir gelir. bir gelir. O zaman şurası bir birim, bir birim. doksan, kırk beş, kırk beş üçgeni yüksekliğimiz de bir birim geldi. Benim üst tabanım B birimdi. Bu da B birimdir. Üst taban artı alt taban A artı B altıdır. O zaman e, alt tabanımız A yerine B artı iki, üst tabanımız B, toplam altı ise B buradan iki gelir.
O zaman alt taban benim dört geldi. Üst taban iki geldiyse alanımız dört artı iki altı. Yüksekliğimiz bir birim çarpımı yarısı üç gelecektir. Cevap Adana.